Arkadaşlar iyi günler. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu şu anda şöyle bir şey var. Burada banyomuz var. Bu banyomuzda arkadaşlar priz yok. Yani priz yok. Priz olmadığı için elektrikle çalışan bir cihazı burada çalıştıramıyoruz. Buraya arkadaşlar e, priz e, takmak için elektrik çekeceğiz. E, kabloyu arkadaşlar şöyle diyeyim. Şurada gördüğünüz kabloyu e, buradan geçireceğim. Arkadaşlar şöyle, şurada gördüğünüz gibi şuradan şöyle sıcak silikonla sıcak silikonla şuradan böyle geleceğim, böyle döneceğim, böyle geleceğim köşeden şöyle aşağıya aşağıya ineceğim. Arkadaşlar şu aynanın, gördüğünüz şu aynanın şu yan tarafına hem priz hem de şöyle diyeyim, şu aynanın yukarısına gördüğünüz gibi arkadaşlar şu yukarısına e, e, lamba takacağım. Aydınlatma lambası, aplik takacağım daha doğrusu. Oraya montajını yapacağız. E, şöyle diyeyim. Biz oraya arkadaşlar kabloyu kabloyu biz oraya kablo kabloyu e, geçirmek için burada gördüğünüz gibi arkadaşlar boğat var. Bu yan odada, banyonun sol yan odasında boğat var. O boğatı açtım. Ee, arkadaşlar burada faz var, nötr var, bir de topraklama var. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu topraklamanın, normalde topraklama sarı ve yeşil renkte olur. Ama bunu elektrikçiler ellerindeki kabloları kullanmak için farklı renklerde de kullanabilirler, gösterebilirler, işaretleyebilirler. O yüzden ben bunu arkadaşlar ölçü aletiyle Burada gördüğünüz ölçü aletiyle şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu prizin alt bölümünde, şurada açalım ışığını. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi alt bölümünde kahverengi e, kablo kullanmışlar. Bunu nereye monta, e, takmışlar? E, prizin topraklama bölümüne. Ben de e, bu topraklama bölümündeki e, kablo yukarıda çıkıyor. Yani boğatı da çıkıyor. Zaten zaten ölçü aletiyle buradan e, ölçü aletinin bir ucunu bu topraklamaya bağlanan yere, diğer ucunu da o yukarıdaki şu yukarıdaki şu kahverengi olan kabloya değdirdiğimde ölçü aleti öttü. Yani e, aradaki bağlantı doğruyu söyledi. Yani onun şu kahverengi kablonun e, topraklama olduğunu öğrendim. Bunun tespitini yaptım. E, burada da arkadaşlar e, şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, şöyle göstereyim, ışığını kapatayım bunun. Öyle daha iyi gözükür. Gördüğünüz gibi burada hangisi bağlı? Yanıyor. Burada kontrol kalemi yanıyor. Hangisi var? Siyah var. Bu yanan kısımda siyah var. Yanmayan kısımda mavi var. Yukarıda da arkadaşlar siyah, siyah burada. Evet. Siyah burada yanıyor. Bu e, ve bu yanındaki mavi nötr. Siyah faz. Bunu da tespitini yaptık. Şimdi e, daha önceden arkadaşlar ışığı açayım. Daha önceden boğattan e, dedim ki şurayı deleyim. Arkada banyo var. Bu boğattan delik açıp banyonun duvarını arkadan oradan e, banyoya ulaştım delik açarak. Ve şu gördüğünüz e, topraklama kabloyu, topraklaması olan kabloyu e, oradan geçirdim. Buraya aldım. Şimdi arkadaşlar işlemimiz kolaylaştı. Buradan e, bağlantılarını yapacağım. Şuradan gördüğünüz gibi bağlantılarını yapacağım. Bu boğatı kapatacağım. Ayrıyetten Buradan da aşağıdan da zaten öğreneceğimi öğrendim. Alacağım bilgiyi aldım. Bunu da kapatacağım. Bunlarla artık işim yok. Ee, şimdi işim diğer tarafta banyoda olacak. Arkadaşlar burada işimiz bittiği için buradaki prizi kapattık. Yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar lambaya gidecek olan kablo bu. E, tesisattan alacağımız e, işte faz bu, nötr bu. E, yine göstereyim. Faz bu, nötr bu, topraklama da bu. Bunlara şimdi arkadaşlar şunları bağlayacağız. Bu bunu e, nötre bağlayacağız. Bu kahverengiyi faza bağlayacağız. Bu sarıyı da e, buradaki kahverengi olan topraklamaya bağlayacağız. Ve burayı e, bağlantıyı yaptıktan sonra kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bak bakınız nötrü bağladım. Bu şekilde arkadaşlar bağlıyorum. Şu kabloyu, yani uzatma yaptığım kabloyu içini, içini sıyırıp ikiye bölüyorum. Ee, içindeki kabloyu ikiye bölüp düğüm atıp e, sıkıyorum. Bu şekilde. Sonra üzerini bantlıyorum arkadaşlar. Bu bunu bantladım. Bunu da bantladım. Bu şekilde siz gör, görün diye bu şekilde bunu açık tuttum. Şimdi bunu da bantlayacağım ve bu boğatı kapatacağım arkadaşlar. Ee, tabii bu işlemleri yaparken sigortayı kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Elektrik sigortasını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arkadan banyonun duvarını deldiğimiz için orada bir dökülme oldu. Orayı e, belli olmasın diye o çirkin görüntüden kapayacağız. Bunu da e, yoğurt yoğurt kabının plastiğinden bir tane yuvarlak kesip ortasını delip e, kablonun kabloyu o delikten geçirip oraya yapıştıracağız arkadaşlar. Görüntüyü temizleyeceğiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu yoğurt kabımız, yoğurt kabımızın böyle bu şekil yuvarlak kesip kenarlarını düzgün yapıp ortasını e, kablonun geçeceği bir aralıkta e, deleceğiz. Kabloyu oradan geçirip bu plastiği o kırılan yere yapıştıracağız arkadaşlar. Bunu böyle, böylesine yapıyorum. Çünkü ben bunu makasla ya da bıçakla kessem bu plastik sert olduğu için çatlar. İlk önce böyle kesiyorum. Ee, sıcak lehim makinesiyle. Sonra e, yanlarını makasla düzelteceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurt kabının dibini kestim. Buraya yerleştirdim. Ortasından geçirdim. Şu karşıda gördüğünüz yeri ve bunun arkasını balya yapıştırıcıyla yapış, ya, e, yapışkanını koydum ve arkadaşlar şimdi yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi o kötü görüntü, kırık olan yer bu şekilde kolay bir şekilde kapandı. Bunu da aradan çıkardık. Bunu yapmayabilirdim de ama dedim ki bari bir iş yapıyorum. Tam yapayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu kabloyu arkadaşlar yukarıdan şuradan böyle geçirip oraya getireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çift taraflı bantları böyle aralıklı olarak yapıştırdım. Aşağıya kadar inecek. Gördüğünüz gibi kabloyu onun üzerine yapıştırıp aşağı doğru indireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çift taraflı bantla
Gmail, Gmail.
tutturdum. Kabloyu aşağıya doğru verdim. Şimdi arkadaşlar buraya şu araya arkadaşlar e, bu açma kapama aplik lambasının açma kapama düğmesini yapacağım. Bir de arkadaşlar bir de şunu şu prizi o açma kapama düğmesinin altına montajını yapacağım. Şimdi işleme başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, buraya priz montajını yaptım. Buraya da açma kapama düğmesinin montajını yaptım. Kapaklarını koyacağım. Bu e, boğattan gelen kablonun elektriğini buna montajını yapacağım. Sonra yukarıdan apliğin e, artı eksi kablosunu buradan geçirip bir tanesini buraya, bir tanesini e, açma kapama düğmesine montajını yapıp e, yukarıda aplik e, e, montajına başlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar yukarıdan yukarıdan gelen, yani boğattan aldığım artı eksi ve e, topraklama kabloyu e, burada ayrıştırdım. Hmm, burası arkadaşlar, şurası, burası faz. Arkadaşlar şöyle biraz daha iyi gözüküyor. Burası faz. Burası nötr. Şu ortadaki sarı, yeşil topraklama. Bunların bağlantısını yaptım. Şuradan kesip bayağı içini e, açtım. Kabloları çıkardım, uzattım. Burası priz oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şu yukarıdan şöyle yukarıdan geldi. Buraya bağlantısını yaptım. Sonra arkadaşlar şöyle gözüksün. E, parmağımı götürdüğüm zaman şey yapıyor kamera. Şurada açma kapama var. Bu apliğin açma kapama düğmesi. Şu yukarıdaki apliğin açma kapama düğmesi. Bunun arkasında arkadaşlar onu göstereyim size. Bu apli, e, açma kapama düğmesinin arkadaşlar bir altında bir tane bağlantı var. Oraya e, faz, yani kontrol kaleminden baktığınızda kontrol kaleminin ışığını yakan e, kabloyu kestim yukarıdan. Yani şu şuradan devam ediyor. Bu apliğe gidiyor bu kablo. Şu kablo apliğe gidiyor. Bu, bu apliğe giden e, bu faz kahverengi kabloyu e, kestim ortadan. Birini şu açma kapama düğmesinin e, altındaki e, bölüme bağladım. Zaten orada bir tane var. Diğer ucunu da arkadaşlar yukarıdaki bölüme bağladım. Sadece faz kablosunu ikiye bölüp bu açma kapama düğmesinin üstünde ve altındaki bölüme bağladım. Diğer diğer e, nötr olan e, mavi olan kablo, onu direkt yukarı verdim arkadaşlar. Onu hiç kesmedim. O direkt yukarıya e, apliğin <clears throat> e, nötr e, kablosu olarak devam edecek. Şu e, zaten buradan e, açma kapamayı aktifleştirdiğim zaman, yani açma kapama e, düğmesini e, de bastığım zaman e, normalde faz kestiğim o faz e, kablosunu birleştiriyorum. Ne oluyor? E, fazdan e, nötr kablo yukarıda e, artı eksi olarak iki yüz yirmiyi tamamladığı için e, aplikteki ampul yanıyor. Bunun bağlantısı böyle. Orada zaten şey var arkadaşlar. E, topraklama var. Bu topraklama sadece e, topraklamayı prizde kullandım. Apliğinde toprama, topraklama e, gerekmediği için e, bu ucunu, topraklamanın ucunu, e, burada kalan ucunu bu açma kapama düğmesinin içerisine sakladım. Ucunu ne olur ne olmaz diye bantladım. Bu şekil arkadaşlar, bu yukarıya devam ediyor. Şu şekil burada kablo. Buradan çıkarttım kabloyu. Hiç e, şey yapmadan böyle çıkarttığım yukarı arkadaşlar, yukarı çıkarttım. Bu, bu kablo şuradaki şuradaki kablo, e, yazı yazan kablo o apliğin e, ucu olacak arkadaşlar. Orada görüyorsunuz. Yukarıya montajını yapacağım. Arkadaşlar oraya takacağımız aplikte normalde bu apliğin ben videosunu ayrıyetten çekmiştim, çekmiştim. Bu apliğe şöyle değişiklikler yaptık. Bunu şu iç kısmını, normalde iç kısmı şu dışarıdaki kısım gibi siyahtı. Siyah renkliydi. Bu iç kısmını e, altın sarısıyla boyadık. Yani bu şeylerde satı küçük e, teneke kutularında satılan e, soba boyası e, diye nalburlarda satılan boyayla boyadık. Bu şekilde değişik bir güzellik oldu. Sonra arkadaşlar bu apliğin e, sapı kısaydı. Bunu uzattık arkadaşlar. Bunu uzattık. Nasıl uzattık? Gördüğünüz gibi şurada e, bunun kendi orijinal demiri vardı. Bu demiri tam ortasından ikiye böldüm. Zaten içi boştu o borunun. Bu e, sonra arasına E, kuş kafeslerinde tünek olarak kullanılan e, tahta parçasını alıp iki tarafını aşındırıp oyup e, içerisine e, soktum ve bu sapı uzattık. Çünkü uzatmasaydık e, ışık geride kalacaktı. Aynalı dolabın gerisinde kalıp aşağıya ışık vermeyecekti. Bu şekilde yaptık. Bu aralardan arkadaşlar, şu aralardan demiri deldim ki kabloyu oradan geçirebileyim. Böyle kabloyu oradan sardım. Yine aynı şekilde kendi orijinal e, arkasına e, sığdırdım. Şimdi arkadaşlar bunun montajını yapacağız ve e, sonuç olarak e, nasıl ışık veriyor, nasıl duruyor onu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu apliğin altındaki metal parça bu duvara e, vidayla apliği tutturuyor. Bu şekil deliklerimizi açtık. E, bu şekil gördüğünüz gibi apliğin altındaki bu metal parçanın deliklerini uygun e, oranda deldik. E, ve bunu montajını yapıp vidalamasını yapıp apliği şu arkadaşlar şu yan tarafta gördüğünüz deliklerden apliğin vida, vid, apliği vida ile tutturacağız buraya. Şimdi o montajı yaparız. Ondan sonra yine devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantımızı yaptık duvara. Böyle uzantı olarak apliğimizi taktık. Şurada elektrik bağlantısını da yaptık. Bu şekil. Ee, gördüğünüz gibi apliğimiz takılı halde. Şimdi yakalım. Gördüğünüz gibi apliğimizi yaktık. Şimdi bunu bir de uzaktan çekelim. Uzaktan çektiğimiz zaman daha güzel gözükecek. İşte apliğimiz bu şekil. Evet arkadaşlar. Şöyle yandan da bakabiliriz. Bütün tesisat bu şekil. Oradan elektriğimizi aldık.
Buraya getirdik. Altına topraklama iki yüz yirmi volt priz taktık. Üstüne aplik, apliğin açma kapama düğmesini taktık. Oradan tesisatı getirdik ve yukarı bağlayıp apliğimizi son şeklini sonuçlandırdık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Teşekkür ederim arkadaşlar.